Merhaba, bugün Minecraft P 4. bölüm oynuyoruz. Evet. Evet, başladık. YouTube. <laughs>
En son benim oynadığımı hatırlıyorsunuzdur.
Yok, ben oynadım. Ya oğlum şu kafanı bir çek ya. Vallahi senin yüzünden izleyiciler bir şey göremiyor. Bak hala omzunu omzunu gösteriyor bana ya. Evet. Bu arada şu anki benim ekrandaki şey gözükmüyor.
Evet.
Gözükemez. Evet. Arkadaşlar yakında bir oyun daha gelecek bu arada. Gangstar Rio diye. Vegas Gangster diye ve Gangstar Rio. Evet Fatih. Vereceğim ağacına. Oğlum kendi halinde sen oynuyorsun da ben nasıl çekmemi planlıyor? Bana kendi haline bak. Oynuyor. Getir şu tableti şuraya. Getir.
Abi hiçbir şey görünmüyor bence.
Sen büyüdüğünde bana kamera mı göstereceksin lan? Ayıp. Dombili. Gangstar Rio evet arkadaşlar. İndirmesi biraz uzun sürüyor.
İkinci kat.
İnternet kötü şu an. Aslında bugün gelmesi gerekiyordu. Yarın gelebilir. Ben eskiden çok severek oynardım. Samsung Apps'ten indirdim. Yani şimdi ben indirirdim çoktan şu anda. İşte dediğimiz gibi ben Fatih çekemiyor yani benim gibi. Fatih niye iki defa kameraya bak? Ne yapıyorsun abi sen?
Evet.
İşsiz çocuk. Gel git madene in. İşsize bak ya. Neymiş? Çatıyı düzeltecekmiş. Oğlum manyak mısın? Madene insene.
Dur iniyorum, şunu bitireyim de.
Evet arkadaşlar, Fatih'in işsizliği. Şu Minecraft videolarınızı zorunlu değil izlemek. Hiçbir video tabi de. Minecraft videosunu çok izlemeyi önermeyin yani. Bel fıtığı olursunuz sonra. Allah korusun. Böyle yapa yapa böyle yapa. Beyniniz Allah bullak olur. Gangstar Rio'yu bekleyin. Atraksiyon FPS oyunu gelecek yakında. Gangstar Rio.
Oradan
Şuraya in Fatih. Kanyon dediğim buydu benim. Ne yapıyorsun Fatih? Kendi halinde oynuyorsun gene sen. Abi adam kendi halinde oynuyor. Takmıyor ya.
şuradaki kömürleri toplayalım. Ya nedense benim şansımda birkaç gündür kömür var ya.
Bir dakika arkadaşlar, ben bu görüntü kalitesini çok güzel yapmak istiyorum.
Abi sen de biraz açar mısın? Şimdi nasıl?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Umarım daha güzel olmuştur. Sanırım daha güzel. Koca elini gösterme Fatih. Adamlar senin elini izledi.
Ne varmış benim elimde?
Sen tırnaklarını mı izleyecek adam?
İzlesinler bana ne.
Arkadaşlar Fatih takmayın. Gerizekalı gerizekalı hareketler yapıyor. Takmayın abi. İzlesinler bana ne mi? Oğlum sen o zaman video çekme. Çekme şu an git. Çekme abi.
<laughs> Tamam.
Bana neymiş? Elini bir izleyecek adamlar senin. Elini izlesinler bir de like atsınlar. Abone olsunlar dişimi kıracağım. O zaman ellerimizi izlemeye gelirse ben kocaman elimi gösteririm. Kameranın ortasına. Meşale koy. Hiçbir şey göremiyor. Zifir gibi. Heh. Vay demire bak. Demirlere gel kardeş. Evet, ta sonunda Fatih madene indirebildik. Fatih önümüzdeki 50 bölüme diamond bulur inşallah. Şehit madenciliği yapmazsa böyle olacak. Çocuk elinde meşaleyle geziyor. Cimri gibisin Fatih. Aynı cimri gibisin ya. Adam elinde meşaleyle geziyor, meşale koymuyor. Shader pack mi olduğunu zannediyorsun sen? Yıkıldı üzerim. Lan ben söylemeyeceğim tamam.
Durun arkadaşlar, kaç demirimiz olmuş ona bir bakın.
14. Hile mi yapsak lan? Bizim gerizekalı çocuk göstermişti hani. Akıllı kömürüz. Gösteren çocuğumuz.
Ne var mı lan, biz de Minecraft yüklemeyi öğrettik.
Ne diyorsun oğlum? Senin göstereceğin Minecraft indirmesine var ya. Ne yapayım ben ya? Çocuğun gösterdiği şeye bak ya. Ne göstermiş? Kamerayı elini çekmiş. Yani tableti çekmemiş. Başka bir şey çekmiş o. Hadi çık istiyorsan abi.
Evet, çünkü böyle kaybolurum.
Abi daha yatak yapamadım. Geceleri bir şey zifir bir şey görünmüyor ya. Gene tabi ellerini gizlesin. Ah gösteriyor. Abi koca elini çek diyorum. Çek diyorum. Çekmiyor. Sonra videoyu kontrol ederken aa elim çok büyük çıkmış oluyor. Bitirsek mi Fatih? 6 dakika olmuş.
Dur ben Musa evi bulayım.
Aa koyun kessene.
Dur öldüm. Öğlen koyun.
Hadi bitirelim videoyu işte. Zaten geçen video 11 dakika olmuş. Minecraft videosu. Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
May.
Yorumlarınızı eksik etmeyin. Bay bay.